Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blockman Go'da yine BedWars oynuyorum, evet. Yine dedim çünkü az önce videodaydım, videoyu çekmeyi unutmuşum. <laughs> Yarım saat kendi kendime konuşmuşum. Neyse evet, bugün BedWars oynuyoruz ama önce kaykay sürüyoruz, evet. Size ne kadar kaykay prosu olduğumu göstermek için bugün kaykay girdim. Oyuna yeni gelmiş. Ben işte böyle bir kaykay prosuyum. Gördüğünüz gibi. Böyle şekil şükül hareketler yapabilirim ama siz kesinlikle evde denemeyin. Öyle. Evde denenecek hareketler değil bunlar. Böyle şekil şükül hareketler yapabilirim bakın ben. Ama siz yapmayın kesinlikle. Şöyle gidebiliyorum bakın. Wow, wow. Wow. Ben inemiyorum. Durdurun şunu. Heh. Evet, aşağı düşüyoruz. Ve hala düşmeye devam ediyoruz. Evet. Neyse, bugün yine kaykay sürüyoruz. O yüzden like atın, like içerisi bu tarz videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Bu video çok like gelsin. Ve Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Bugün niye sürekli kaykay sürdüğümüzü ben de bilmiyorum ama ne kadar pro olduğumu göstermek istedim size. Ben bu kadar iyi kaykay sürerim. Vay be, eski kaykaycılardan kim kaldı? Aşağı düşülüyor mu acaba? Vaa, nasıl durdum ben böyle? Oyun değiştikten sonra böyle değişik değişik kaykay şeyleri geldi. Evet. Burada bakın farklı farklı oyunlar var. Eray abi diyor. Ha, az önce lobide değil miydin sen? BedWars lobisindeydin. Nasıl mesaj yazılıyor bilemem ki burada. Hayır, yanlış şeye girdim. Lan bu ne? Çıkart beni, bundan istemem ben. Ha, böyle çıkılıyormuş. Şöyle Bedwars'a gireceğiz herhalde. Evet. Burada BedWars var bakın. Oyunun oynanma şeyini anlatmış. Neymiş? dört oyuncu P V P falan diyor. Ama ben bundan istemem. Ben solo istiyorum. Az önce bundan girdim. Beni dörtlüye attı. Evet, oyunun şekli değişti bakın. Böyle sonsuzluk işareti gibi bir şey var. Altında da Blockman Go yazıyor. Oyunu satmışlar. Şimdi chat'e tekrar sağ yazacağım. Allah'ın selam değil mi? Selam verelim.
Evet, bugün map'te oynuyoruz. Öyle. Parti kurdum, geldiniz yine. O yüzden like atmayı unutmayın. Like şerefsiz. Ama bu video daha çok like atın. Çünkü bu video ikinci çekişim. Az önce yarım saat kendi kendime boş boş konuşmuşum ya. Ne kadar sinir bozucu. Ve yanımda X Meryem var, evet. İşte bana arkadaşlık yollayabilirsiniz. Kabul ediyorum yollayanları. Geçen Discord'da biri şey dedi. Sen gerçekten hilesin dedi. Niye dedim. Herkes kabul ediyorsun dedi. Bu kadar arkadaşlık yeri nereden geliyor dedi. <laughs> Güldüm ben de. Aynen böyle güldüm. Al elmayı. Elma aldım sana. Ah, ye. Neyse evet, aynen öyle güldüm ben de. Bolluk nereden geliyor diyeceksiniz. Ben de bilmiyorum. Arada oyuna girmeyenler oluyor yani. Onları siliyorum. Ben mesela mesela chatte Siraç yedi dokuz altı dokuz diye biri var. Bu isimler böyle okunur. yedi altı dokuz beş iki bir sekiz on on beş yirmi. Aynen öyle okunur işte. Neyse. O bana arkadaş yolladı diyelim. Oynadık oynadık. Bir süre sonra hesabı bıraktı ya da oyunu sildi. Ne oluyor? Oyuna girmemiş oluyor. Aa, ne kadar ilginç.
Bunu da neden anlattım bilemiyorum şu anda ama e, sonuç olarak e, e, yani fok balıkları çok yalnız.
Sonra onun hesabı bir süre sonra aşağılara düşüyor. Çünkü girmediği için. Ya şunları bir bitirseydik ya. Oo, kırdım. Oyuna girmediği için de ben de altta kalanları siliyorum işte. Ne yapayım? Ne yapayım?
Ne yapayım?
Heh, öldü. Havada öldürdük. Evet. Zıplayalım hadi. Kanadım ne güzelmiş ya. Oo. Bende iki tane var. Alma sakın, alma. Al. Hı.
Hı. Video deyince engelliyor. Ben de video yazdım. Videonun Türkçesi video mu, video mu? Nasıl yazılıyor video mesela? Video diyen var, video diyen var. Video diyen var. <laughs> Aa, öldü. Ne demiş? Chat'e bir şey yazdı, okuyamadım. Kırıldık, kırıldık. Ulan siz kimsiniz? Elma alalım. Vaa. Adam geliyor, adam geliyor. Kaç, geliyorum ben. Hayır. İntikamını alacağım bunun. Alacağım. Alabilirim. Alamadım. İntikamınızı alamadım. Yine en sevmediğim map gelmiş. Ben mapleri sevmiyorum. Bu mapler kaldırılsın. Evet. Şu blokları da alabilsek keşke ya. Ya kalp işaretini ben niye sürekli kaybediyorum? Yok. Bu havalı işaret. Bu ağlama işareti. Şu oyunu yazın da şunu düzeltin ya. Ben anlayamıyorum hangisi ne işareti. Bu soru işareti. Bu okey. Ee, bulamadım. Hepsini denedim. Heh, buldum. Ne alaka şimdi bununla bu ne alaka? Ben bunu videodan sonra hemen yetkiliye bildirmem lazım. Hiç güzel bir şey değil. Oyunun geleceği için çok önemli. Hava da iyi sıcak. Terledim. Evet. Bu tarz videoların için abone olup like atmayı unutmayın. Oha, pelerini güzelmiş. Az önce map'te oynuyorduk. Full elmas set falan olmuştum. Ondan sonra bilin bakalım ne oldu. Öldük. Evet. Map'te hiç kazanmışlığımız yok ki bizim zaten. Evet, acı gerçekler. Kır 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 kır. Kırık, saldır saldır saldır. Aa, ölüyorum.
Ok geliyor bir yerden. Lan kim ok atıyor bize? Koş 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 koş. Şimdi ki, aa. Biz şimdi kimi kırdık? Sarılıyı. Az önce Sigma kuralı yapıyorduk yanlışlıkla. <laughs> O videomu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Evet. Çok iyi video. Shorts videosu. Blok bitti lan. Blok bitti. Yanımda Umut Reis var. Bizim de M F Reis'imiz vardı. Discord'da. Evet, Discord sunucumuza gelebilirsiniz bu arada. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Evet. Hı. Sıfır blok ile blok dükkanı açmak. Kırdık kırdık kırdık. Kırdım ben, kırdım. Adam da iyi vuruyor. Kırdım. Evet, map'te ilk kazanmamız olacak. O kadar Türkiye'nin en büyük Blockman Go kanalıyız. Şu map'te hiç kazanmışlığımız yok ya. Yazık vallahi yazık bize. Lan sen ne yapıyorsun? Lan bizdenmiş bu. Ben de yeşilli sandım. Yeşiller bitmiş. Kılıcım da yok. Aa, evet, bu da Eray taktiğidir. Lan bu adamlar kırılmış. Kırık adamlara gidiyormuşum ben. İlerle, devam et. Burada yetmiş kırmızılara gitmeyeyim. Beyazlar kaldı, evet. Map'te ne kadar çok zümrüt var ya. Lan Kerem Pro. Lan kırıldık. Kim kırdı bizi? Yatak gitti, daha iyi oynamamız lazım. Bizimki koruyor beni.
O zaman ben bir tane zırh alabilirim. Bloğum bitti. Zenginlik böyle bir şey. Orada yol varken gelip ben başka yol yapıyorum. Bakın şimdi hop. Lan. Nasıl savaş izliyoruz. Mavi, beyazlar silindi. Kim kaldı? Grili. Evet, grili ve biz kaldık. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ha, öldüm. Bizimki de öldü. Tüh ya. Ah ya, tüh ya. Beşinci olmuşum. Bizimki de dördüncü olmuş. Kerem Pro üçüncü olmuş. Vay. Evet. Bu tarz yönler için kanalıma abone olun. Şaka şaka. Önce Instagram diyeceğiz. Instagram'dan bana... Oh, olmadı. Nasıl o ya? Evet. Bu videoda bu kadardı. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Instagram K S T K, evet. O bin iki yüz küsür takipçisi olan benim. Takip edip D M'den yazabilirsiniz. Ben de hep cevap veriyorum zaten yazanlara. Öyle. Bu tarz yönler için kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın, kez bugün çıkalım ve bay bay.